Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Granny 2 oynuyoruz. Granny 2'de en son biliyorsunuz zaten kapı kaçışını yapmıştık. Şimdi ise şöyle biraz sesi kısalım. Şimdi ise bot kaçışını yapacağız. Yine aynı şeyler. Practice mod. Bir başlayalım. Bundan sonra da bir kaçışımız daha var. O da yakın zamanda gelecek. Bot kaçışını zaten göstermiştim. Yerini göstermiştim. Diğer videoda bot doğduğunuz yerin şu tarafında bot. Buradan aşağı iniyorsunuz. Ve burada bot. Bu sefer bir şey çıkmadı. Diğer videoda Special Key buradan çıkmıştı. İlk önce buraya bakalım dedik ama bu sefer de buradan bir şey çıkmadı. Şimdi diğer yerlere gidelim. Zaten Granny yok. Şuraya bir açalım. Buradan bot şeyi falan çıkabiliyor. Çıkmadı. Wrench lazım. Door lock çıktı, lazım değil. Ben şurayı biz bir halledelim. Oo, shotgun da buradan çıktı, çok iyi. Wrench'i buraya açtığınız gibi atabilirsiniz. Onunla başka işimiz yok. Şimdi böceği öldürelim. Ey, tam da kafadan yedi. Padlock key. Yine önemli bir şey bu. Padlock key'i alın. Ve bir yere atın. Ben merdivene atacağım. Şu tuvalete bir de bakalım. Glass fuse lazım değil. Şimdi bir üst kata bakalım. Secret key çıktı. Şurayı da hemen açalım.
Bakın şey buradan çıktı. Botun direksiyonu buradan çıktı. Merdivenleri atalım. Benzin çıktı. Benzin de önemli. Şu an herhalde oyun birazdan bitecek. Kolay yerlerden kolay eşya çıktığında kapı kaçışından daha çok kolay bir şeyler çıkıyor. Bot kaçışı da bazen nereden çıkacağı belli olmuyor. Ya da zor yerlerden çıkıyor ya da işte 5 dakikalık ya da 7 dakikalık gibi şeyler çıkıyor. Buradan nereye mi çıkacak? Ne çıktı? Ne çıktı? Helikopter çıktı. Tam çıkmadı. Bu da spark çıktı. Bu da lazım. Herhalde şu an bize lazım olan şey bot anahtarı. Botun anahtarı lazım. Sonra da kaçıyoruz herhalde. Öyle düşünüyorum ben. Handwheel'lı botun anahtarı mı? Oh, Space çıktı. No. No. Peki. Üst katlarda bir dolaşalım. Bu da levye çıktı. Levye kalsın aklımda. Ben bu pinkilim çıkacak. Evet arkadaşlar. Şöyle bir göz çevirelim bakalım kaçıyoruz mu? Benzin lazımdı, spark plug lazımdı, direksiyon lazımdı ve botun anahtarı lazımdı. Evet, kısa bir oldu çünkü eşyalar kolay yerden çıktı ve hiç uğraştırmadı. Bazen işte bazen de zor yerlerden çıkabiliyor arkadaşlar. İlk önce şöyle bir götürelim ve işlerimizi halledelim. Padlock ile bunu şuraya bunu indiriyoruz. Şöyle atıyoruz.
Sonra direksiyonu alıyoruz. Direksiyonu da şuraya takıyoruz. Benzini alıyoruz. Şuraya şuna basılı tutarak şurayı dolduruyoruz. Bunu da atabiliyoruz. Sonra alıyoruz. Parkuru da buraya takıyoruz. Şimdi ben botun anahtarını ne yaptım bunu unuttum. Bu anahtarlarda merdivenlerde değildi baktım. Nereye attık botun anahtarını? Hah, botun anahtarı da şurada. Evet arkadaşlar, size ne diyeceğimi unuttum. Size lazım olan eşyaları söyleyeyim. Benzin, şurayı açmak için padlock key, mavi anahtar, parkur, direksiyon ama parkur değil, böyle bir direksiyon. Sonra şöyle bir botun anahtarı Batkey yazıyor ve bunun üstüne çıkarak engine'e start diyorsunuz. Sonra da bu canavar buraya atlamayın sakın, buradaki canavar sizi yiyor. TN. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biliyorum kısa bir video oldu ama inşallah çok kolay yerden çıktı. İnşallah size de kolay yerden çıkar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bye.